Aa, kalkın kızlar, babam geliyor.
Görüyor musun, benim herif gene yok.
Hoş geldin
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk benim güzel evlatlarım.
Yürüyenin güğümleri kalaylı, ah kalay.
Selma!
Efendim?
Sen misin?
Evet.
Bir saattir seni arıyorum, neredesin?
Çamaşır asıyorum.
Çamaşır asmanı seveyim senin. Hadi bir yanak ver Neşet amcana.
Çek ulan elini!
Sen misin abi?
Benim ya kör herif! Bırak şu kızın peşini!
Olur abi.
Sen de gelip durma be! Fesubhanallah!
Yalan! Yalan, sevmiyorsun beni. Sevsen karını boşardın bugüne kadar. Vaat ettiğin pırlantalı bileziği bile almadın hala.
Sana canım feda Nigar'ım. Ama ne olur biraz sabret.
Sabır taşı mıyım ben?
Karımı da boşayacağım, bileziği de alacağım, söz. Bak kadırgalıyı yakalayacağım dedim, tıkıverdim içeri.
Sana dokunmadı değil mi?
Ne haddine! İki tokat attım, ağzını burnunu kırdım itin.
Ya başına bela olursa?
<laughs> Ben kimseden korkmam Nigar.
Eyvah geldi!
Kim? Eşref mi?
Girin!
Yenge, Eşref abimin selamı var. Merak etmesin, bir iki güne kadar çıkarım buradan dedi. Bir arzun varsa emrindeyiz.
Sağ olun.
Eyvallah.
Çıkın Hüsam Bey, korkacak bir şey yok.
Ne korkması canım? Elimden bir kaza çıkmasın diye saklandım.
Evet. Nerede kalmıştım?
Dalgalarda bey.
Efendim, gemiler, dalgalar gemiyi aşmaya başladı. Dağ gibi geliyor. Gemi bir o yana yatıyor, bir bu yana yatıyor. Bir o yana yatıyor, bir bu yana yatıyor. Bir o yana yatıyor, bir bu yana yatıyor.
Verilmiş sadakan varmış bey.
Oo Yunus enişte hoş geldin. Ne zaman geldin?
Biraz evvel ama çok kalmayacağım. Öbür gün gene yolculuk var.
Aa, vallahi deli olacağım. Yunus enişte ta Trabzon'dan kalkıp geliyor, benim herif bir türlü evin yolunu bulamıyor.
Kim bulamıyormuş? İşte geldim.
Neredesin sen bakayım bu saate kadar?
Nerede olacağım? Çalışıyordum.
Ne çalışması? Aa, sen kadın kokuyorsun.
Yok canım ha.
Aa, vallahi kokuyorsun. Gel sen de kokla.
Vallahi kokmuyorum, yapmayın.
Damat, kes sesini! Siz de oturun bakayım yerinize, Binnaz! Böyle şeyler herkesin içinde konuşulmaz.
Peki. Sana sonra sorarım ben bunu.
Binnaz!
Halacığım.
Efendim?
Hani bu gelişimde gösterecektim?
Olmaz, gösteremem.
Ama söz verdin hala.
Kızım, gecenin bu saatinde elmas seyretmenin sırası mı?
Allah aşkına aksilik etme halacığım.
Elle yalvartacaksın yani.
Hadi benim nonoş halacığım.
Hemşire, sen de şu elması ne takarsın, ne satarsın, ne de gösterirsin.
Peki, peki, getiriyorum. Ama peşimden kimse gelmesin.
Aman gelsek ne olur? Onu öyle bir yere sokmuşsundur ki düdük düdük etsek bulamayız.
Gel, gel. Hepsinin aklı fikri elmasımda. Ama buraya sakladığımı nereden bilecekler? Şişt, sakın siz de söylemeyin, değil mi? <laughs> Canım benim. Şişt, sakın söylemeyeceksiniz değil mi? Hadi bakayım. Aferin sizlere. Heh. Aman da benim yavrularım. Aman çocuklarım benim. <laughs> Getirdim işte. Doya doya seyredin. El sürmek yok. Seyredin o kadar.
Çekil önümden, göremiyorum.
Vay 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 vay, o ne biçim şey öyle?
Ne güzel parlıyor değil mi?
Ay gözlerim kamaştı.
Ne oluyor?
O ne be?
Hay Allah!
Yakın şu ışıkları!
Mum getirin,
Ne oluyor?
Aa, elmasım yok! Aman Allah'ım!
Hala seyrediyorduk, niye kaldırdın elması?
Kim kaldırdı canım? Ben ellemedim bile.
Elmas nerede öyleyse?
Yoksa çalındı mı?
Aman Allah'ım!
Hırsız var!
Elmasım! Gitti! Gitti, gitti, gitti!
Olmaz! Olamaz! Nasıl çalınırmış?
Kim aldıysa koysun yerine, böyle şakalardan hoşlanmam.
Kimse koymuyor efendim.
Ne biçim polis müdürüsün, ara bul!
Baş üstüne! Derhal tahkikata başlıyorum. Erkekler soyunsun.
Erkekleri bırak!
Peki. Kadınlar soyunsun.
Hayvan herif, kadınlar soyunur mu?
Peki, öyleyse kimse soyunmasın.
Salak, soymadan nasıl arayacaksın?
Bilemiyorum efendim.
Sen ne bilirsin zaten.
Yere yatırayım efendim.
Olmaz!
Ayağa kaldırayım efendim.
Aptal herif! Anlaşıldı, sen bu işi beceremeyeceksin. Ben yapacağımı biliyorum.